Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte arkadaşlar Baller'ın ikinci bölümünde daha beraberiz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün facecam var. Evet, bugün facecam var. Ee, bakalım Baller'ın ikinci bölümünde daha beraberdik. yirmi birinci seviyede kalmıştık en son. Ee, Baller'ın daha çok gelmesini istiyorsanız like ve tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. İlk fail'imizde yaşadık. Arkadaşlar benim yüzüm, e, ben hiç facecam'li video çekmedim Manyak T V'de. Eski kanalımda çekiyordum. Ee, eski bir kanalım vardı benim ama onda hiç abonem yoktu. Ee, ikinci fail'de yaşadık. Arkadaşlar dediğim gibi ben, e, benim hiç facecam'li bir videom yoktu. Ee, ilk defa facecam'li video çekiyorum. Yani bu kanalda ilk defa. Bakalım nasıl olacak. Siz de benim yüzümü merak ediyorsunuzdur belki. Çünkü hiç görmediniz. Of, ölüyorum. Hadi. Hadi. Güzel. Ee, balların daha çok gelmesi istiyorsanız like tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. yirmi birinci seviyede kalmıştık. Abi ya facecam'de arkadaşlar şu köşede falan olabilir. Şurada veya burada. Of. Meymene diye bir ses açalım biraz. Tamam. Güzel. Hayır. Abi sese bakar mısın? Ölme. Ölme lütfen. Aslında buraları hesaplayabilsek güzel olur aslında da. Geçelim lütfen. Abi. Olmadı. Kötü oldu ya. Tamam, burayı ezberledik artık. Burası güzel. Of. Olmadı. Hayır, erken davrandım. Arkadaşlar farming'in daha çok gelmesi istiyorsanız like atmayı unutmayın arkadaşlar. Farming de yarın veya bir gün gelir.
Arkadaşlar aslında burayı şey mi yapsam ki? Durdurup geçip öyle mi atsam ki? Diğer, diğer bölüme geçince video koyayım. Aynen. Geçtim. Geçtim artık. Aa, bitti mi? Abi bitmiş. Sanırsam aynen bitirdik. Ama çok kısa sürmedi mi ya? üç dakika. Olsun, yine de bir facecam'li video oldu. Arkadaşlar videoyu like atmayı, yorum atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.